Efendim yeni yıl için yeni sezon için bir projeniz var mı?
Ya televizyonu yok şimdi, inşallah bir tiyatro yapacağız. Onun çalışmalarına başlayacağım dönünce. Bir de geçen yaz çektiğimiz Gülizar Yol Ayrımı diye bir filmimiz var. O vizyonlara girecek şimdi, fragmanları dönmeye başladı.
Hı hı.
Onun dışında bir şey yok. Sürekli hastanede falan olduğum için hiç ilgilenemedik tabii.
Hemen onu soracaktım. Önce bir menisküs, ardından bir bağırsak operasyonu.
Menisküs yoktu. Menisküsü yanlış yazmışsınız. Menisküs 2-3 senenin önce ameliyat ettim.
Gazetecilerin yalancısıyım ben.
Aynen. <laughs> O birkaç sene evveldi o.
Öyle mi? Peki bağırsak operasyonu geçirdiğiniz zaman yani nasıl bir şeydi şu an, herhangi bir şey verme?
Evet. İşte onu çok detay veremiyorum. Onu ancak 2-3 ay sonra detay verebilecek hale gelebileceğim.
Ha, kontroller anlamında mı?
Yani bir şeyler anlamında ama şimdilik sadece bir bağırsak operasyonu diye geçiştiriyoruz.
Kötü bir şey yok değil mi yani?
Yok yok, iyiyim, görmüyor musun ya? <laughs> Bomba gibiyim.
Evet. <laughs>
Peki var mı başka?
Evet, başka bir şey? Tatiliniz nasıl gidiyor?
Başka bir şey yok.
Tatil nasıl geçiyor mesela?
<laughs> Tatil güzel geçiyor ya. Alaçatı'da her gün birbirinden güzel zaten. Nasıl geçsin?
Kaç gün daha buradayız efendim?
Tatildir. Deniz, kum, güneş. 2-3.
Denize girebildik mi?
Çok değil. Girdim tabii canım. Baksana pembeyim. Bak.
Ha.
Yandım.
Biz de yandık ama bizimki biraz şey, amele <laughs> yanıyor gibi oldu.
Sen amele yandın. <laughs> Şöyle yapacaksın tişörtü, tamam ya.
Öyle olunca da çok yanıyoruz.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Bu sefer su topluyor her yerimiz.
Efendim yakalanmayı şey yapıyor musunuz? Hani denizde falan böyle korkunuz var mı?
Yakalanmayı mı?
Yani deniz evet.
Ha, sizlere mi? Nesinden korkacağım?
Ya yok.
<laughs>
Hani bazıları şey yap, çekinir işte ters ışık gibisinden.
Ha yok ya, ben kendimle barışığım, hiç öyle dertlerim yok.
Kendinize güveniyorsunuz.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs>